Metin iki T R sunucularında pazar nasıl kurulur? Pazar kurmak için ticaret yöneticisinden ticaret alanına ışınlanmamız gerekiyor. Mavi bayrakta demircinin karşısında bulunuyor. Kırmızı bayrakta ticaret yöneticisi satıcının yanında. Sarı bayrakta da hemen şurada görmüş olduğunuz gibi. Buraya giriş sağlamak için bizim beş K'ya ihtiyacımız var. Burada söylüyor zaten. İki tür pazar sistemi var. Bir tanesi normal paketle kurmuş olduğumuz tek sütunluk pazar. Pakete sağ tıklayarak ismi yazdıktan sonra satmak istediğiniz itemi buradaki sütuna sürükleyerek fiyatı da belirledikten sonra tamam diyerek pazarınızı kurmuş oluyorsunuz. Şayet burada bilgisayarınızı açık bırakmanız gerek. Normal paket ile koymuş olduğumuz itemlerden yüzde üçlük bir kesinti oluyor. Premium pazar kurmak için Nesne Market'ten premium dükkana ihtiyacımız var. Bu da on dokuz epe Nesne Market'te satılıyor. altı saat, on iki saat, yirmi dört saat, kırk saat, kırk sekiz saat, altmış saat, on beş gün şansınıza göre çıkabiliyor. Dükkanı aldıktan sonra Kaşmir paketi de almanız lazım. Nesne Market'ten almış olduğunuz premium dükkanı sağ tıklayıp üzerinize işledikten sonra yine aynı şekilde almış olduğunuz Kaşmir paketi de sağ tıklayıp burada bulunan market görüntüsünü seçip aynı şekilde başlık görüntüsünü de seçtikten sonra ismi belirleyip bir tane itemi buraya koyup tamam diyoruz. Ardından şöyle bir tane sizin pazarınız oluşuyor. Envanterinizin üzerinde bulunan kişisel premium dükkan yazan yere tıklayıp şifreyi yazdıktan sonra, şifreniz bu arada depo şifreniz, sizin şöyle dükkanınız açılmış oluyor. Buraya istediğinizi sonradan ekleyebiliyorsunuz. Yönet deyip istediğiniz fiyata istediğiniz şekilde koyabiliyorsunuz. Şayet sonradan pazarınızı aç demeniz lazım. Yank ile sattığınız itemlerden yüzde bir komisyon kesiliyor. Bunu da ek olarak söylemek isterim. Bu tarz daha fazla eğitici videolar istiyorsak takip edip beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.